Çok iyi aşkım.
Bunlar zaten buradaydı. Bir yerden gelmediler. Dedelerden kalma. Bu yöreye özgü tabii ki. Şimdi biz bunu konaklamaya verdik. Geri dönüşüm gibi yani. Çürüyüp gitmesini önlemek için. Ya önceden evler tamamıyla ahşap olduğu için her türlü böcek, fare, haşere vesaire girebiliyordu. Derken bütün yiyecekleri burada saklıyorlardı mecburen. Sonra betonarmeye geçince zaten bunların şeyi kalmadı. Ya ben tarihi eserleri zaten çok seviyorum. Özellikle bir zaafım var. Yani konaklama için yapılmadı aslında da. Ben çok sevdiğim için ben bir dursun diye, yani çürüyüp gitmesin diye onu özellikle koruma altına almaya çalıştım ama arz talep olunca bu şekilde oldu. Yok, ilgi güzel. Yani gayet iyi.
Geçmişte buzdolabı olarak kullanılmaktaydı bu serenderlerimiz. Bu şu anda bizim elimizde 5 adet serender ev mevcut. Rize'nin farklı farklı köylerinden biz bunları satın aldık. Zaten hali hazırda şu an eski sahipleri bunları kırıp Odun yapacaklardı. Bir kısmı çürütüyordu zaten. Biz bunları parçalayarak satın aldık, parçalayarak Zeni dediğimiz bu bölgeye taşıdık. Burada doğallığın orijinalliğini bozmadan tekrardan kurduk. İçerisini sonradan otel hizmeti verecek şekilde dizayn ettik. Toplamda 25-30 kişiye aynı gün içerisinde hizmet verebiliyoruz. Kapasitemiz var. 150-200 yıllık yapılar bunlar. Hani tarihi eser niteliğinde aslında Rize'nin kültürünü de hani sergiliyor çok iyi şekilde. Biz bunları geri kazandırdık, öyle söyleyeyim. Hani çürümeye yüz tutan yapıları tekrardan geri kazandırdık.